Sürtünmelerin önemsemediği düzenekte mx eşittir 2 kilogram, my 8 kilogram ve mz kütleli cisimler serbest bırakıldığında y cismi ok yönünde 6 metre bölü saniye karelik ivmeyle harekete başlıyor. Şimdi ok yönünde hareket edildiğine göre demek ki X cisminin ağırlığıyla Y cisminin ağırlıklarının toplamı, pardon, X cisminin ağırlığıyla Z cisminin ağırlıklarının toplamı Y cisminin ağırlığından daha büyüktür. Sistemin ivmesini bulacak olursak sisteme etki eden net kuvveti neye bölmemiz lazım? Toplam kütleye bölmemiz lazım. Şuradan 80 Newton'luk bir ağırlık etki ediyor. Şundan dolayı 20 Newton'luk bir ağırlık etki ediyor. Şuradan da ağırlığı, pardon, yerçekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare olduğu için ağırlığımız 10 mz'dir diyoruz. Yani 20 artı 10 mz eksi 80, çünkü ters yöne etki ediyor, 80 bölü toplam kütlemiz, yani 2 artı 8 artı mz, yani 10 artı mz diyorum. Bize ivmeyi de ne vermiş arkadaşlar? 6 vermiş. O zaman içler dışlar çarpımı yapalım. 60 artı 6 mz eşittir 10 mz eksi 60. O 6 mz'yi diğer tarafa attık. Ne kaldı? 4 mz kaldı burada. 60'ı da diğer tarafa attık. 120. Mz buradan kaç çıktı? 30 kilogram çıkmış oldu. Edirne.